Merhaba, bu video senin için. Üniversiteye yeni başladıysan, kaygı, panik atak, anksiyete gibi hisler yüzünden üniversitenden gitmek istiyorsan, aile evine geri dönmek istiyorsan ya da ne yapacağını bilemiyorsan, iç sıkıntısı falan yaşıyorsan bu videoyu senin için çekiyorum. Ben video çekmiştim bir önceki videoda. Orada yorumlar kısmından ulaşan arkadaşlarımız oldu. Instagram'dan ulaşan arkadaşlarımız oldu. Ya da yüz yüze konuştuklarım oldu. Yaşadığın hislerin birebir aynısını yaşayan onlarca arkadaşla tanıştım. Ve ben de yaşadım aynı hisleri. Bak, bu hisleri yaşıyor olman çok normal. Kaygılı olduğun için, iç sıkıntısı çektiğin için, daraldığın için anormal değilsin. Hasta değilsin. Bu duyguları yaşıyor olman senin aynı zamanda sağlıklı olduğunu da gösteriyor. Çünkü beynin seni acı verici duygulardan, acı verici olaylardan, acı verici deneyimlerden korumak için kaygı duygusuyla seni korumaya çalışıyor. Beynin şu an senin yararına bir duygu salgılıyor ama sen bunu tehlikeymiş gibi algılıyorsun. Kaygılanman normal. Çünkü bu dünyada mutluluk da bir duygudur. Neşe de, coşkunluk da bir duygudur. Hüzün, keder, kaygı bunlar da bir duygudur. Ve hepsi bir bütün halinde yaşama dahildir. Yani birisi sağlıklı duygu, birisi hastalıklı duygu diye bir şey yoktur. Duygu duygudur ve duygular gelip geçerler. Biz ne yapıyoruz kaygılıyken? Niye geldi, niye gitmiyor, ne zaman gidecek, ne yapmam gerekiyor, gelecekte ne yapacağım gibi düşüncelerle boğuşurken aslında bir birim olan kaygı durumumuzu 10 birime çıkarıyoruz. Yapmamız gereken kaygı duygusunu da kabullenmek ve yaşamaya izin vermek o duyguyu. Çünkü her duygu gereklidir. Her duygunun belli bir amacı vardır. Duygular öğretmendir. Bu yüzden kaygılandıysan şu an, stresliysen, yoğun bir baskı altında hissediyorsan kendini, önemli değil. Bu gelip geçici bir süreç. Bu yüzden eğitim hayatına ara verme. Bu yüzden hayallerine veda etme. Bir şeylerden vazgeçme. Acıyla birlikte sahip olmak istediğin hayata adım atmaya devam et. Bir bakacaksın acı geride kalmış. Acı seni bırakmış ve sen koşar adımlarla hayallerine devam ediyorsun. Hayat yolu bu şekilde. Mutluluk olacak, hüzün olacak. Mutluluk olacak, hüzün olacak. Ama bizim hüzünlere karşı verdiğimiz tepki önemli. Asıl önemli olan kısım burası. Ya da olumsuz, acı verici duygulara karşı verdiğimiz tepkiler önemli. O duyguları öcüymüş gibi karşılamayacağız. Ya da o duyguları yaşarken bir an önce kurtulmaya çalışmayacağız. O duyguların belli bir süre bizde misafir olarak kalmasına izin vereceğiz. Evet duygum, hoş geldin, sefa geldin. Kalabilirsin, kal istediğin kadar.
Gibi bir bakış açısında olmamız gerekiyor. Git. Ne zaman gideceksin? Nasıl olacak? Ben hasta mıyım? Ne yapmam gerekiyor? Doktora mı gideyim? Böyle soru işaretlerini sürekli kafamızda döndürdüğümüzde ve aşırı düşünme problemine dönüştürdüğümüzde asıl o duygular o zaman acı vermeye ve ızdıraba dönüşmeye başlıyor. Bizim bu süreçte kısa ve öz olarak ifade edersem yapmamız gereken tek şey bu duyguların normal olduğunu kabul etmek, bu duyguları herkesin deneyimlediğini kendimize hatırlatmak ve bu duygulardan kurtulmaya çalışmamak. Acı duygusu da yaşanmalı, keder duygusu da yaşanmalı. Eğer ailenden ayrıldıysan özlem duygusunun içini yakıyor olması da normal. Hepsi normal. Bu duyguların normal olduğunu kendine hatırlatman gerekiyor. Ve odağını pozitife vermen gerekiyor. Bu duyguların içerisindeyken şöyle düşünüyoruz. Ne zaman kurtulacağım? Bu hayat çok acı verici derken aslında yaşadığımız ve sahip olduğumuz pozitif olanakları görmezden gelebiliyoruz. Şimdi durduğun yerde bak mesela odana, yurttaysan yurduna bak. Ne güzel olanaklarımız var. Bize devlet çok güzel imkanlar sunmuş ve biz buraya emeklerimizle geldik. Emek verdik ve karşılığını alarak geldik. Ama şimdi kaygı duygusu vesaire yaşarken bunları görmezden geliyor. Hayatın sadece acı verici duygularına odaklanıyoruz. Hayır. Bak ne güzel olanaklarımız var. Başardık, kazandık. Hayallerimize doğru bir adım attık. Gelecek günler çok daha güzel olacak. Evet, kaygılı durumdayken geleceğe dair ümitsiz olabiliyoruz ama bu gerçek değil. Çünkü zihnimize gelen her düşünce gerçek değildir. Zihnimizdeki düşüncelerle aramıza mesafe koymamız gerekiyor. Mesela şu an sen de geleceğe dair ne olacak? Ben başarısız mı olacağım? Ne bileyim ben delireceğim mi? Ben okul okuyamayacağım mı? Benim gitmem mi gerekiyor? Gibi düşünceler geldiğinde bu düşünceleri kabullenme. Bu düşünceler sana yapışık kalmasınlar. Onlarla arana mesafe koy ve şöyle söyle. Şu anda gelecekte bir şey elde edemeyeceğime dair düşüncelerim var. Şu anda zihnimde geleceğe dair olumsuz senaryolar var. Şu anda kendimi kaygılı hissediyorum. Kaygıyla ilgili düşüncelerim var gibi o düşünceleri gözlemleyen bir bakış açısıyla yorumla. Çünkü zihnimize gelen her düşünce doğru değil. Ama biz tüm düşüncelerimizi bize yani mutlak doğrularmış gibi davranırsak asıl o zaman etkiler o düşünceler bizi. Her düşünceye inanmayacağız. Düşünce düşüncedir. Her düşünce zihnimize gelebilir ama her düşünce doğru değildir. Başarılı olacaksın. Çok güzel günler seni bekliyor. Her şey çok daha güzel olacak. Şu an kaygılı hissettiğin için geleceğe dair ümitsiz olabilirsin. Ama ümitsizliğe dair düşünceler de gerçek değil. Çünkü her düşünce dediğim gibi gerçek değildir. Her şey çok güzel olacak. İnan bana. Sen yoluna devam et. Zihnini, odağını negatifliklerden pozitifliklere odakla.
Mesela ne yap? Kitap oku. Bir sakinleştirici müzik aç. Bir, ne bileyim arkadaşlarınla tanış, sohbet et. Yani oturup da zihnindeki düşüncelerle konuşma. Kendini farklı bir alana yönlendir. İnsanlarla sohbet et, kampüsünü gez, yurdunu incele, hobilerin varsa onları yapmaya çalış. Arkadaşlarınla sohbet et, tanış. Herkes seninle aynı hisleri yaşıyor. Derecesi farklı sadece ve senin yaşadığın histen, kaygıdan, stresten daha yoğununu yaşayan da var. Daha yoğun anksiyete yaşayan da var. O yüzden sakin ol. Bu duyguları hepimiz deneyimliyoruz. Hiçbir şey yok. Geleceğe dair felaket senaryolarına inanma. Düşünceler dediğim gibi hepsi mutlak gerçek değildir. Arana düşüncelerle mesafe koy. Nefes egzersizleri yapabilirsin. Çok iyi geliyor. Yürüyüş yap. Çünkü yürüyüş yapınca olaylara daha böyle mantıklı açıdan bakabilmeye başlıyoruz. Yürüyüş yap. Başka ne yapabilirsin? Uyku düzenini oturtmaya çalış, alışmaya çalış. Kendine de çok yüklenme. Niye ben böyleyim, niye şöyleyim deme. Şu an senin yaşadığın süreç çok normal. Ve dediğim gibi onlarca kişi bana ulaşıyor Instagram'dan. Ve senin gibi yaşayan onlarcası var hisleri. Mesela bir arkadaşım geri dönmek istiyor. Ya da tıp fakültesi 4. sınıfta olan bir arkadaşım da tekrar o da geri dönmek istiyor anksiyeteden dolayı. Düşün. Ve sen yeni başladın. Senin yaşadığın kaygı çok doğal. 4. sınıfta bile kaygı yaşanabiliyorsa sen kendine biraz zaman vermelisin. Bu hisleri yaşamak, bu duyguları kabullenmek için kendine zaman ver, kendini yıpratma. Senin yaşadığın hisleri ben de yaşadım ve geçti. Geçecek, seninki de geçecek, inan bana. Bu video bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Kendine çok iyi bak, kendini yıpratma.